Herkese günaydın. Trend F X tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlıklarını inceleyeceğimiz yerimize hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz, değerli yatırımcılarımız, haftanın dördüncü işlem gününe girmiş bulunuyoruz. Sizlere bol kazançlı, güzel, mutlu bir gün geçirmenizi dileriz. Evet, küresel piyasalarda bugün dikkatler Amerikan, Amerika ekonomik büyüme verisine çevrilmiş durumda. Bunun yanı sıra diğer gelişmelerden de sizlerle bahsediyor olacağız. Evet, ons altın tarafında başlayacak olursak ons altın bir miktar güne yükselişle başladı. Burada, e, dünkü geri çekilmenin ardından bir toparlanma durumu söz konusu. Şimdi burada önemli olan konu biliyorsunuz ki A B D'deki açıklanacak ekonomik büyüme verisi. Bir önceki veri iki nokta altı olarak açıklanmıştı yüzdelik, e, kesimde. Şimdi ise iki nokta sıfır olarak açıklanacak beklentiler yönünde. E, tabii ki de beklentiler civarında veyahut da altında gelmesi burada büyümede bir miktar gerileme olduğunu bize işaret ettiği için dolarda bir miktar kayıplar gözlemlenebilir. Bunu söylemekte fayda görüyoruz. Diğer bir taraftan burada <clears throat> doları, e, lehine, aleyhine daha doğrusu bir, e, durum ise Temsilciler Meclisi'nde borçlanma tavanının arttırılmasına onay verdi. Ancak bunu Senato'ya taşıyacaklar. Senato'nun bu beklentilerde reddetmesi yönünde. Burada Biden tarafı bunu reddedeceği yönünde, e, bir görüş durumu söz konusu. Bu da iç tarafta bir miktar siyasi karışıklıklardan dolayı dolarda değer kaybına sebebiyet verecek senaryolardan bir tanesi. Bu sebeple bugün içerisinde iki bin on kademesi ve yirmi kademesi üzerine doğru genişlemeler gözlemlenebilir altın tarafında. Diğer bir taraftan eski A B D, e, Hazine Bakanı Larry Summers'ın bir, e, konuşması var. Burada A B D ekonomisinde yavaşlama neden olmadan enflasyonun hedefe inmeyeceğini söyledi. Yani burada şahin kalması devam edilmesi gerektiğini, önümüzdeki yirmi beş baz puan desteklediğini ve bunun dışında da yirmi beş baz puanlık artışlar olması gerektiğini konusunun üzerine durdu. Ancak burada Larry Summers gibi düşünen sayısı aksi düşünen sayısından daha az. Bu sebeple, e, burada bu ön plana çıkabilecek bir durum değil şu anda. Evet, tabii ki de enflasyonu baskılamak adına faiz artımının devam etmesi, ekonomik açıdan kötüye gidecek olsa da, yavaşlama olacak olsa da devam etmesi dolara bir miktar değer kazandırabilir ancak şu an bu durum söz konusu değil. Bu sebeple yükselişler altın tarafında hala ön planda diyebiliriz. Euro dolar tarafına baktığımızda ise yine bir on kademesinin üzerindeyiz. Burada gelişmeler var. Almanya'nın iki bin yirmi üç büyüme tahminini revize etmiş durumda. Ee, yukarı yönlü bir revize etti. Bu bir pozitif bir haber. Onun dışında Avrupa Merkez Bankası, e, üyesinin, yönetim kurulu üyesi Boris'in, e, faiz artımından başka Avrupa Merkez Bankası'nın seçeneği yok açıklaması var. Yine bir şahin söylem, yine faizlerin arttırılması gerektiğine dair, e, söylemlerden bir tanesi. Bunlar tabii ki de Euro'ya destek veren senaryolar. Bir de biraz önce bahsettiğimiz doların değer kaybı senaryoları da gerçekleş-, gerçekleşmesiyle beraber bir on bir kademesine doğru burada yükselişler gözlemlenebilir. Göz ardı etmemek gerekiyor bu tarz haberleri.
Petrol tarafına baktığımızda ise geri çekilmelerden sonra bir miktar yükseliş durumu söz konusu. En son Rusya'nın yaptığı, daha doğrusu Rusya diyorum, OPEC ülkelerinin üretim kısma kararından aldıktan sonraki seviyelere yeniden gerilemiş durumdayız burada. Burada OPEC zamandaki fiyatlara, yani bu karar zamandaki fiyatlara dönmüş durumdayız. Burada bir miktar dolar bazlı bir hareket olmasının sebebi şu: bir taraftan Amerika'daki bankacılık krizinin yeniden ön plana çıkıyor olması. Bu da en azından e, petrol tarafında geri çekilmelere sebebiyet veriyor. Hani insanların petrolden çıkışları buradan altına geçişleri, aslında dolara da değil de altına geçişlere sebebiyet verdiğini söyleyebiliriz. Daha güvenli liman talebi gören yerlere geçişler gerçekleşiyor denebilir veyahut da riskli varlıklardan da Bitcoin tarafına da bir geçiş durumu söz konusu. E, bu tarz yerlere doların da düşüşüyle beraber geçiş sağlanıyor petrol tarafından da. Buradaki geri çekilmenin devam etmesi yetmiş dört kademesini hedefletiyor. Yükselişlerde ise yetmiş beş kademesi destek ve direnç kademeleri olarak karşımıza çıkmakta. Nasdaq tarafına baktığımızda şimdi Meta tarafından bir e, bilanço açıklaması geldi biliyorsunuz. E, Meta bir miktar yapay zeka ile ilgileniyor. Burada e, bu sebeple, pardon galiba sesim kesildi bir an, mikrofonda bir sıkıntı oluştu. Meta biliyorsunuz ki burada da teknoloji şirketleri arasında e, burada da karlılığını yükseltmiş, yükseltmiş durumda bir önceki e, verilere nazaran. Bu sebeple e, burada yükselişler gözlemleniyor. Dün bahsettiğimiz birkaç yine e, teknoloji şirketi, e, işte Microsoft gibi, e, Alphabet gibi e, şirketlerin de bilançolarında pozitif bir seyir burada bir miktar Nasdaq tarafında yükselişlere sebebiyet vermiş durumda. Burada genişlemeler on üç bin kademesine doğru yükselişlere sebep olabilir. E, geri çekilmelerde ise on iki bin yedi yüz elli kademesi destek kademesi olarak karşımıza yine çıkmakta. Bitcoin tarafına baktığımızda ise burada dün otuz bin kademesi deneme gerçekleştirdik. Bugün yirmi dokuz bin kademesi civarında, yirmi dokuz bin beş yüz kademesine yakındık. Şu anda yirmi dokuz bin kademesine yakın seyrediyoruz. yirmi dokuzun altına düşüş gerçekleştirdik. Burada doların değer kaybı, işte, e, petrolden çıkışlar, e, gibi durumlar burada bir miktar, e, yukarı yönlü hareketliliği desteklemiş, desteklemiş durumda. Bu sebeple yükselişler gözlemleniyor. Dediğimiz gibi burada, e, First Republic Bankası'nın, e, yeniden bu bankacılık kriziyle alakalı, e, sıkıntıları ortaya çıkarması bir miktar, e, riskli varlıklarda da genişlemelere sebebiyet vermiş durumda. Evet, sanırsam tüm konu başlarından bahsetmiş bulunuyoruz. Sizlere günün geri kalanında bol kazançlı güzel bir gün geçirmenizi rica ederiz. Ee, yarın